Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da otomotiv sektörü kırmızı alarm veriyor. Almanya'nın en büyük otomotiv şirketlerinden bir tanesi olan Volkswagen, Brüksel'deki fabrikasını kesin olarak kapatma kararı aldı. Ancak yaklaşık 3000 çalışanı bulunan bu fabrikayla ilgili daha büyük bir sorun var. Volkswagen çalışanlarına tazminat ödemek istemiyor. Bakalım detaylar neler? Almanya ekonomisini, Almanya'da yaşayanları bundan sonra nasıl bir tablo bekliyor? Volkswagen grubuna bağlı Audi 3000 çalışanın işten çıkarılmasına yönelik yeni bir sosyal plan üzerinde uzlaşmaya varamadıklarını açıkladı. İşçi temsilcilerinin şirketin sunduğu 6. teklifi de reddettiği belirtildi. Audi Yönetim Kurulu üyesi Gerd Walker, çalışanlara yasal tazminat ödemesine ek olarak gönüllü bir şirket primini de teklif ettiklerini açıkladı. Walker, Audi toplamda yasal zorunluluğun 2 katından fazla bir ödeme yapıyor dedi. Ancak bu teklif işçi temsilcileri tarafından kabul görmedi açıklamasını yaptı. Audi'nin Brüksel'deki fabrikasında yalnızca Q8 e-tron modeli üretiliyor. Ancak bu büyük elektrikli SUV'un satış rakamlarının düşmesiyle fabrikada üretim maliyetleri de artmaya başladı. Ayrıca fabrikanın çevresinde yeteri kadar tedarikçi olmadığı için lojistik için de ekstra ödemeler yapmak zorunda kalındı. Ana şirket Volkswagen, Brüksel fabrikasında yeni bir model üretmeme kararı almıştı. Aynı zamanda Audi, Almanya'daki çalışanların işten çıkartılmasını önlemek adına Ingolstadt Genel İşletme Konseyi'ne çeşitli öneriler sundu. Ancak fabrikayı mevcut çalışanlarla birlikte devralacak bir yatırımcı bulma girişimleri de başarısızlıkla sonuçlandı. Yani fabrikayı satın alacak birini bulamadılar. Audi yönetimi sosyal plan müzakerelerinin başarısız olmasından dolayı üzüntü duyduklarını açıkladı. Walker, 17 yıllık bir çalışanın pozisyonuna ve maaşına bağlı olarak 125 bin ila 190 bin euro arasında tazminat alabileceğini ifade etti. Ancak ortak bir sosyal plan olmadan Audi'nin 60 yaş üstü çalışanlara ek emeklilik düzenlemesi sunması yasal olarak mümkün değil. Arkadaşlar, sözün özü şu.
Dev Almanya otomotiv sektörü felç olacak. Büyük bir krizin içerisine girmeye başladı. Sebep 1. Çinliler özellikle elektrikli araç konusunda çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Dünyada rekabet şu anda Çinlilerden yana. Çinliler yüzlerce model üretti. Almanya'ya bakıyoruz arkadaşlar. Almanya'da bir karar almak, bunu hayata geçirmek öyle kolay değil. Almanya düşünene kadar Çinliler üretip satıyor. Böyle bir durum var. Türkiye'de biliyorsunuz Çin'in en büyük otomobil fabrikalarından bir tanesi olan, markalarından biri olan BYD bir fabrika kuruyor Manisa'da. Neden? Avrupa pazarına açılmak için. Avrupa'ya güvenmediği için Avrupa'da kurmuyorlar. Yine size enteresan bir bilgi. Volkswagen, Mercedes ve BMW'nin en çok geliri Çin'den geliyor. Tüm gelirinin %30'u Çin'den. Çin'de üretilen ve Çin'de satılan araçlardan. Şu anda buralardaki fabrikalarda büyük kriz var Çin'deki. Çünkü rekabet edemiyorlar. Yeteri kadar model ve uygun fiyata üretemiyorlar. Asıl faktör fiyat. Çinliler gümbür gümbür dünyadaki tüm otomobil piyasasını ele geçirmeye başladılar. Amerika çok izin vermiyor. O da onlar ciddi vergiler koyuyor. Avrupa onun için otomotiv sektöründe felç olacak arkadaşlar. Bu gidişat bunu gösteriyor. Üzülüyoruz. Binlerce vatandaşımız bu fabrikalarda çalışıyor, çalıştı, ekmek parasını kazanıyor. Ama Almanların şunu anlaması lazım. Almanlar çok düşünüyor arkadaşlar. Çok düşünüyor. Atı alan Üsküdar'ı geçiyor ama Almanlar hala düşünüyor. Bu gerçek arkadaşlar. Yani bundan 20 yıl önce Çinlilerin arabası mı vardı arkadaş? Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan çıktı, yıkılmış bir ülke. Dünyada Japonya ile birlikte sanayi devrimini en iyi gerçekleştiren ülke Almanya. Ama dengeler dünyada şu anda değişiyor arkadaşlar. Hani diyorum ya, yeni bir dünya düzenindeyiz. Evet. Şu anda Asya'da büyük bir ekonomik patlama var pozitif anlamda. Almanya düşünmeye devam ediyor. Yavaş düşünsün, acele etmesin. Hızlı düşünürse Allah korusun. Yani yeni bir fabrika açarlar. Biraz daha fazla insan çalışır. İşte görüyorsunuz. Brüksel'deki Audi fabrikası kapısına kilit vuracak.
Hayırlısı, bakalım daha neler göreceğiz. Peki değerli izleyicilerimiz, sizler ne düşünüyorsunuz? Özellikle bu fabrikalarda çalışan, Mercedes'te, BMW'de, Volkswagen'in fabrikalarında çalışan çok sayıda vatandaşımız var. Onlar kendi gelecekleriyle ilgili neyi düşünüyorlar merak ediyorum. Bu fabrikalarda vardiya sayıları düşürüldü. İşçiler çıkartılmaya başlandı. İşsizlik oranları otomotiv sektöründe artmaya başladı. Bakalım nasıl bir tablo olacak? Lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne siz de yazın. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.